Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aykuri, bugün neredeyiz? GG Drop'tayız ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki yükleme kısmına gelip küçük harflerle buraya Aykuri kodunu girerseniz ve apply derseniz hesabınıza %11 yükleme bonusu anında tanımlanmış olacak. Ayrıca açıklamadaki sahip durumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullanırsak dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanmış olacak, haberiniz olsun. Ayrıca bir tane de buradaki çarktan ekstra bonus kazanabilmeniz için bir tane ekstra çevirme hakkı verecek. Ben onu kullandığım için, yani kendi kodumdan gelen bonus kullandığım için şu anda belli şu sürede olduktan sonra yine çekebileceğim. Belli süreler aralıklarıyla çekebiliyorsunuz ama kodumu kullanırsanız ekstra bir tane de almış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Bugün 509 dolarlık bir bakiyemiz var ve bugün AWP kasasını açacağız. AWP kasasını aşağı doğru geldiğim zaman burada 7.21'lik bir fiyatı var. Giriyorum kasaya. İçinden çıkabilecekleri gördüğünüz üzere sadece AWP çıkıyor. AWP CMYK, Onitaji, Wildfire, Container Breach gibi bir sürü güzel AWP var içinde. Bunları açıp şansımızı deneyeceğiz. Şöyle kaçlı kaçlı gönderelim. İkili ikili açmaya başlayalım. İlk kasayı gönderdim. Ne geldi? 3.59, 1.8, 4.67 geldi. Totalde 14 dolar vermiştik. İşin sonunda bakalım artıya geçebilecek miyiz? En azından büyük itemlerin bazılarından vurmamız lazım ki artıya geçelim. Yoksa büyük ihtimalle yani bir çıkaramazsak zaten eksiye düşeceğiz ama çıkarabilirsek çok güzel de artıya geçebiliriz. 5.16, 2.93 kötü. Şöyle gönderdim bir iki tane daha. Ne geldi? Pit Viper. Bir tane daha Pit Viper geldi. Bir tane Gold Rush Coin'i geldi. Tekrar deneyelim. Şöyle ikili olarak gönderiyorum tekrardan. Popos, Atheris güzel geldi bu. Atheris'le beraber 17.5. Ancak şeyini kurtardı ama yani fixed, yani biraz üstüne geçti ama öncekilerde bayağı zarar etmiştik. 0.48 berbat. 3.55. Şöyle ikili olarak gönderiyorum tekrardan. Krakow gelse güzeldi. Bu geldi 8 1.23. Şöyle tekli göndereyim bir kere de. Asimov mu geliyor? Asimov mu geliyor? Asimov gelmedi. Safari Mesh geldi. Ne kadar iyi? 0.3 berbat. Gönderdim bir kere daha. Pit Viper değil, Wormgod geldi. Ne kadarmış? 7.73 idare eder. O güzel geldi ama genel olarak ekside gidiyoruz. Büyük bir item vurmamız lazım. Gönderdim bir kere daha. Wormgod. İyisini ver yine. FN'sini falan ver. Ne verdi? 6 dolarlığını verdi. Şöyle bir kere daha gönderdim. Pav. Tamam, bunun da iyisi güzel para ediyor. Şu anda 12.16 idare eder. Şöyle ikili gönderdim. Mortis 5.16'lığı geldi. 8.42'liği geldi. Yani başa baş neredeyse. Gönderdim bir kere daha. Acheron kötüsü geldi. Bir tane daha Acheron geldi. 3.55. Berbat. Şöyle ikili olarak tekrar gönderiyorum.
Berbat, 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 üstüne berbat, bir tane daha berbat. Yani 10 küsür dolar tek de zarar. Şöyle gönderdim iki tane daha. En sonunda kasaya notumu da vereceğim. Ataris geldi, güzel. Bu da güzel. Yani kendi görüşlerimi belirtmiş olacağım. Yani hani açın açmayın değil. Ama açarsanız bu olabilir veya açmazsanız bu olabilir gibisinden bir şey söylerim. Ama kesinlikle bu size olan bir yatırım şeyi değildir. Yani açıp açmamızı size söylemiyorum. Sadece kendi görüşümü belirtmiş olacağım kasayla ilgili. Haberiniz olsun. Gönderdim bir kere daha. Pit Viper geldi. Buradan Acheron geldi. Berbat 1.38 harbiden çok kötü. 14 dolara 1.38 berbat bir geri dönüş. Berbat ve berbat. Bir tane daha gold coin geldi. Tekrardan deneyelim. Şöyle ikili olarak gönderiyorum. Ne geldi? Formgat XS Skeleton 5.44 8.37 oldu. Şöyle ikili olarak gönderiyorum tekrardan. Acheron Ataris ne kadarmış totalde? 10.54. Gönderdim bir ikili daha. Valla bir büyük kırmızı drop'umuza bakar artıya geçmemiz ama ya umarım bir kırmızı drop bizi burada artıya geçebilir bu arada. Geçirebilir. Hani baktığım zaman CMYK yönetici aynen kırmızılar bayağı değerli aslında. Şu 50-60 dolarlık olan da var. Birazcık daha yüksek olan da var. 50-60 doların bizi kurtaracağını pek düşünmüyorum ama CMYK falan her türlü kurtarır yani. 6.5. Şöyle ikili olarak gönderiyorum tekrardan. Ne geldi? Wormgod de Capillary geldi. Tekrar açalım. İkili olarak gönderdim. Popos. Bir tane daha Popos. 16.46. Bir ikili daha gönderdim. Buradan Pit Viper açıyorum. Berbat. İkili olarak gönderdim hızlı bir şekilde tekrardan. Abi bir tane kırmızı hala gözüm kırmızılarda ama gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Yani 6.45 FN şey veriyor. Safari Mesh veriyor. Mortis 11.97'liğini verdi. 13.2. Şöyle gönderdim bir ikili daha. Pav verdi. Ataris verdi. Artı değil. İkili olarak gönderdim. Mortis Containment Breach versin çok güzel olacak ama vermiyor. 12.4 tekli olarak göndereceğim birkaç tane. İlkinden Krakow vermedi. Pink Teddy verecek mi? Vermedi. Onu da vermedi. Pink Teddy de çok güzel para eden bir skin. 0.67 verdi. Mükemmel. Gönderdim bir kere daha. Ne geldi buradan? Asmodee, Skeleton, Electric High Container Breach, bunlar hepsi güzel para ediyor. 9.5. Bu da çok kötü değil ama hani diğerleri de değil. Ne geliyor buradan? Capillary, Kılcal Tamar mıydı? Öyle bir şeydi. Türkçesi 1.3. Şöyle tekrar gönderiyorum.
Ne geldi? Krakow gelmiyor. Acheron. Tabii ki yani bunları geliyor gibi tahmin etmem bile bir hata. Gönderdim bir kere daha. Buradan ne geliyor? Suffer Mesh. Bari FN'sini falan ver de çok zarar etmeyelim. Ne verdin? Evet, 0.2 Battle Skeleton verdin. Gönderdim bir kere daha. Buradan Popos, Elite Build, Elite Build falan. Popos güzel mi verdim? 5.16 kötü. Yan tarafında Boom var. Diğer tarafında çok daha güzel bir skin var. Bize verdiğine bak, bir tane daha verdi. FN'sini falan ver bari. Ne verdim? 5.16. Şöyle ikili olarak gönderdim. Mortis, bir tane Skeleton. 17, 11. Ya abi küçük küçük bazen artıya geçiyoruz ama ettiğimiz zararın yanında hiçbir şey ya. Valla şu anda %100 eksideyiz de. 3.55, 1.3. Şöyle ikili olarak gönderdim tekrardan. 3.22, 5.16. Şöyle son bir kere daha gönderiyorum ikili bir şekilde. Sonra tekli tekli son kısımlarını açalım. 4.4, 7.1, 11, 5 eksi gönderdim bir kere daha. Bundan sonra zaten iki kere daha açabiliyorum. Harici açamıyorum. Capillary berbat. 3.22 gönderdim bir kere daha. Abi son 2'de verdim verdim vermedin, zararla kapatıyoruz yani %100 bir şekilde. Popos. Ne geldi? 8.4 artı 60 cent artı ama yani bir seferde ettiğimiz zaman 8-9 dolar eksi düşüyoruz. Elektrik Hive ver. Bari elektrik Hive ver buradan. Vermedi. Skeleton. Bunda 5.44'lüğünü veriyor. Mükemmel. Şimdi geliyorum ana sayfaya. Buradan profilime geldim. Bütün AWP'leri bir satmış olalım. Sattım. Ne kadar? 296 dolar. Mükemmel bir zarar. Yani ben dedim arkadaşlar. Çok da büyük bir 200 dolar civarında %40'lık bir zararımız var genel olarak açılımda. Aşağı doğru tekrar geldiğim zaman kasanın içeriğinde kasaya bir not vereyim ben kendi kafamdan, yani en azından kendi düşüncelerimi aktarayım. Abi zor bir kasa. Harbiden zor bir kasa. 7001 verip buradan 20-30 dolarlık bir şey çıkardınız diyelim. Evet artıya geçti. Çok güzel. Tekte tabi Onitajı da çıkar. CMYK da çıkar. Biz şansımız yaver gitmedi. Çıkaramadık. Asimov da çıkabilir. Content Breach de çıkabilir. Anladın mı? Buradaki Hyper Beast de çıkabilir. Bu tamamen şansınıza kalmış bir durum. Burada Boom pembelerde de çok güzel skinler var. Sick Tiger, Red Line, Electric Hive. Bunların hepsi güzel ve para eden skinler ama çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Ve kasa benim gözümde hani birazcık riskli bir kasa. Açıldığı zaman güzel bir şey çıkarabilirsiniz. Güzel artıya geçebilirsiniz ama genel olarak dediğim gibi sadece riskli bir kasa olduğunu düşünüyorum. Açılır mı açılmaz mı o tamamen size kalmış bir durum. Sadece oynamak isterseniz ve kasa açımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri koduna giriyorsunuz. Apply diyorsunuz ve açıklamadaki sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullanırsanız takdirde %10 bir yükleme bonusu anında hesabınıza tanımlanacak. Ayrıca bir tane de ekstra bonus çarkınızı kazanmış olacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.